Necla dedi ki bir gün dedi Rabia beni telefonla aradı. Telefonla arayıp temizlikçi lazım mı diye sordu. Ben bu tarz bir temizlikçi lazım mı mevzusunu da yeni öğreniyorum. Yani düşünün şey yapıyorsunuz, alıyorsunuz şeyi, birini arıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben temizlikçiyim, size temizlikçi lazım mı? Geleyim diyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani böyle bir yöntem tabii ki yok. Tabii Necla da bunu yedi mi? Yemedi. Necla da yemediği için Rabia'yı araştırıyor ve Rabia'ya bazı sorular, temizlikçi lazım mı diye bizi aradı diyor. Araması beni çok rahatsız etti diyor Rabia'nın. Rabia aradığında ve ben çok aşırı rahatsız olduğumdan dolayı ve bunu dedim ki hani benim ailemle ne alakası var bu kadının? Benim ailemi niye arıyor? Bizi neden rahatsız ediyor gibi bazı tepkiler gösterdiğini dile getiriyor ve o da ailesine ulaşmaya çalışıyor. Kimin? Rabia'nın. Rabia Aydın'ın ailesine ulaşmaya çalıştığını söylüyor ve o sıralarda Fatih'e bir mesaj çekiyor. Bir mesaj bıraktım diyor. Bu mesajda da diyor ki hani ben Fatih'e mesaj attım. Fatih de beni telefonla aradı. Ben Fatih'i aramadım. Ben Necla, ben Ahmet'in eşiyim diye mesaj attım. Hatta diyor adresimin konumunu da verdim kendisine. Fakat diyor Fatih beni aradı. Fatih beni aradığında ve benim attığım mesajlar sonrasında annen bizim evimizi arıyor. Annenin gözü benim kocamda var ise, yani Ahmet Duran Kuzu'da gözü varsa diyor ben gideyim diyor, annen gelsin buraya diyor. Bu arada bu cümle bir evlata, bir erkek evlada söylenecek söz değil. Empati kurun, özellikle erkek arkadaşlarımız, erkek izleyenlerimiz bir empati kursun. Yani duymak isteyebileceğiniz en son şey. Sinir katsayınızın tavana çıkacağı şey aslında. Ve ondan dolayı da muhtemelen Fatih'in o an sinir uçları alev alıyor ve ciddi bir şekilde sinirleri bozulmuştur. Normal bir insan, normal duyguda, asgari bir duyguda olan bir isim bunu yaşar. Öncelikle onu söyleyelim. Ardından Fatih arıyor, diyor ki ne anlatıyorsun sen abla diyor. Sen ne demeye çalışıyorsun diyor. Ve o sırada bu konu gündeme geliyor. Yani annesiyle kocasının, yani imam nikahlı eşinin ilişkileri olduğunu ve bunu uzun süredir sürdürdüklerini söylüyor. İşte o sırada da diyor ki eşim daha sonra Rabia'yı aradı ve bu kadını ve çocuklarını arama dedi. Peki bu olaylar gidince diyor ki ya diyor Rabia diyor Esra Hanım orada. Sen diyor bir ilişkin var mı diyor bu adamla. Bunu söyle dediğinde çıkar yol bulamıyor ya. Çünkü söyleyebileceği hiçbir şey yok. Söyleyebileceği hiçbir nokta yok. Söyleyebileceği hiçbir nokta olmadığı için, net bir cevap veremediği için ve sevgilisi olmadığını da söylemek istiyor. Çünkü televizyonda bir sürü insan izliyor. Aile izliyor, kayınbirader izliyor, kocası izliyor, komşular izliyor, akrabalar izliyor, abiler izliyor falan filan. Böyle çoğaltabiliriz. Türkiye izliyor. İşte orada bir çıkar yol. Kısık bir ses tonuyla, hepiniz izlemişsinizdir orayı. Esra Hanım benim akrabam oluyor kendisi diyor. Benim üvey amcamın oğlu diyor.
O güne kadar o fotoğrafı tanımadığını, bu kişinin Ahmet Duran Kuzu'nun kim olduğunu bilmediğini söyleyen Rabia köşeye sıkıştığında amca çocuğu, üvey amcasının oğlu olduğunu, torunu olduğunu dile getiriyor hatta. Üvey amcasının torununu bizim Rabia aylarca günlerce tanımadı. Ta ki karısı çıkıp Rabia'nın benim kocamda gözü var diyene kadar. İşte o zaman olay patladı. Aslında Rabia'nın yalanları tek tek ortaya çıkmaya başladı. İşte o sırada alev aldı her şey ve burada önemli bir nokta var. Yani belki bize anlatılmayan bir nokta. Bence Necla tekrardan sorguya çekilmeli. Necla o gün Fatih'e ne dedi? Telefonda ne anlattı? Fatih'i bir yönlendirmede bulundu mu? Bunların hepsi tek tek konuşulmalı. Çünkü aslında Fatih'in başına gelenler buralarda gizli. Rabia, Ahmet Duran Kuzu, Şahin Canbekli, Ahmet Duran Tok ve Yusuf Tok. Belki de Cem Süleyman kardeşler. Bunların hepsi alınmalı. Yine söylüyoruz. Tabii ki hala şu konuda net değiliz. Fatih aile apartmanından sağ olarak çıktı mı? Çıkmadı mı? Bu konuda hala net değiliz. Bu konuda hala net bir bilgimiz yok. Sadece yengenin yani Fatih'in amcasının eşinin bir beyanı var. Ve Rabia Aydın'ın bir beyanı var. Mahmut da ben uyuyordum diyor, ben görmedim diyor. O zaman yok. Acaba Fatih evden çıktıysa, ilk çıkışından bahsediyoruz, 11.30. Tekrar eve döndü mü? Çünkü Ahmet Duran diyor ki beni aradı, ben konuştum, kendisini teskin ettim, teselli ettim ve dedim ki annen seni bekliyor, anneni üzme, geri dön dedim diyor. Ve geri döndü. Acaba o gün geri döndü mü? Çünkü sinyaller evin orada da verilmiş. Ve evin hep çevrelerinde dolanmış zaten. Çok uzak bir yerde gitmemiş. Yani Fatih sinyalleri hiç uzak bir yerde verilmemiş 7 Temmuz ve 8 Temmuz'a bağlayan gün. O gece Fatih çok uzağa gitmemiş. Ve telefon sonra eve getirip bırakılmış. Ve sabah ne hikmetse hiç kimsenin görmediği telefonu sadece Rabia görmüş. Ve sonra telefonlar açılmış falan filan, içine bakılmış. İçinden bazı veriler silinmiş. Veriler silindikten sonra da işte bu var, şu var. Mesajları niye silsin abi her bir adam? Ama şöyle bir hikaye de var. Necla'nın tabii söylediği şeylerden biri. O hikaye, o eksendeki hikayeden kaynaklı bir şey. Fatih daha önce bu olayları duyduğunda, askere gitmeden önce de bu olayları duymuş. Ve bu olayları duyduğunda çok ciddi sıkıntılar yaşamış. Ve bu sıkıntıların sonucunda da şöyle bir şey, intihara kalkıştığı, yani canına kıymaya kalkıştığı iddia ediliyor. Eğer aslında canına kıymaya kalkıştığı lafına biz baktığımız zaman ve bu eksenden değerlendirdiğimiz zaman bize yeni bir kapı daha aralıyor. Bu da bir hedef şaşırtma olabilir. Yani Fatih canına kıymaya eğilimli, meyilli biri.
Bize bunu aslında veriyorlar. Eğer biz gerçek anlamda şöyle bir baktığımızda evet bu çocuk buna meyillidir diye bu kafa ekseninde bakarsak, bu bakış açısıyla baktığımızda şimdi de o metruk binaya gidip bu kadar acıyı çekeceğime hayatıma son vereyim diyebilecek bir sonucu da çıkarabiliriz. Bu iddia şöyle ortaya atılır. Bir, bu sonuç çıksın diye. İki, gerçek olabilir. Peki gerçekten böyle bir şey var mıydı? Yani canına kıymaya doğru giden bir hikaye var mıydı? Bunun cevabını da en yakınları verecektir. Çünkü Fatih'i en iyi onlar tanır. Bir kısmı Fatih'in bağımlı olduğunu söylüyor. İşte geçtiğimiz günlerde, şimdi Şaban Metin Bey izleyince kızıyorsunuz ama tekrardan söyleyeyim. Sizin ses kaydınızda yanlış hatırlamıyorsak orada sizin iddianıza göre Fatih uyuşturucu bağımlısıydı. Yani yasaklı madde kullanmaya meyilli biriydi. Eğer bunlara meyilli biri ise o zaman canına kıyma eğilimi de olabilir. Ya da fazla kullanımdan kaynaklı sorunlar da teşkil edebilir ki yasaklı madde kullanan biri zaten çok da sağlıklı düşünemez. Ama bu onların iddiası. Biz Fatih'i çok net tanımıyoruz. Hani birileri gibi ben Fatih'in sağ ayakkabısıyım demiyoruz. Öyle çıkmıyoruz ortaya. Ve bir Fatih asla bunu yapmaz, asla şunu yapmaz da asla diyemem. Çünkü tanımıyorum, etmiyorum. Kendisiyle hiçbir mesaim olmadı, hiçbir zamanım olmadı. Kendisinin adını programda duydum. Akrabaları da öyle. Yine hep söylüyorum. Ben akrabaları tanımıyorum ki. Tanımadığım için bu kesinlikle yapmaz ya da bu kesinlikle yapar diyemem. Ama benim için yine söylüyorum, muhtemelen hepsi şüpheli. Ve bunların hepsi ne olacak? Aslında şu an şüpheli. Şüpheli demek katil ya da zanlı demek değil. Şüpheli demek araştırılması ve sorgulanması gereken insanlar demek. Araştırılması ve sorgulanması gereken yegane insanlar birinci derece ailedir zaten. Çünkü evde başlayan tartışmalarla gitti ve dolayısıyla da birinci etaptan ilerleyeceğiz. Yani içten dışa doğru gidilecek. Evin içi, apartmanın içi ve sonra apartmanın dışı mahalle ve mahallenin yavaş yavaş genişlete genişlete bir arama yapılması gerekiyor, bir araştırma. Yoksa hani yok ya bu amcadır yapmaz, bu dayıdır yapmaz, bu yengedir yapmaz, bu babadır yapmaz falan diyerek gidemeyiz. Önümüzde Narin Güran olayı var. Ve Narin Güran vakasında hepimiz biliyoruz ki anne, abi ve amca ağırlaştırılmış müebbet aldı. Diyor ki Mustafa Bey diyor, rica etsem cinayetin çözülmesi ne kadar sürer, kaç ay veya yıl ya da çözülebilir mi? Program akışı engellemesi cevap verebilir misiniz? Tabii ki. Şimdi cinayetin aslında daha cinayet olduğu belli değil. <laughs> Yani şimdi buradaki asıl mesele bu. Ben konuyu konuşurken de iki ihtimal üzerinden konuşuyorum. Cinayet olup olmadığının belli olması adli tıp raporuyla olacak. Yani adli tıp raporu çıktıktan sonra biz biri tarafından öldürülmüştür ya da doğal yollarla dediğimiz bir kalp krizi geçirerek ölmüş olabilir. Orada gitmiştir, orada dinlenmiştir, o gün kızmıştır, gerçekten küsmüştür ve gidip burası sessiz bir yer diyerek oraya geçmiştir. Ya da dediğimiz gibi her ihtimal yasaklı maddeye meyilli olduğu söyleniyor ki bundan emin değiliz hala. Bunu ancak aile bize net bir şekilde söyleyebilir. Ve yasaklı maddeden çok fazla kullanmışsa Ondan da ölmüş olabilir. Yani birçok konu var. Yani cinayet olduğundan emin değiliz. Çünkü aile bize bu konuda da net bir bilgi vermediği için, özellikle anne de bu konuda çok yalan ve beyanlarda bulunduğu için net bir şey göremiyoruz. Yani dolayısıyla bunun cinayet olduğunu varsayarsak eğer, diyelim ki adli tıp raporu çıktı ve adli tıp raporuna göre bu bir cinayettir. Fatih Aydın biri tarafından katledilmiştir, öldürülmüştür dedi. Bunu söyledikten sonra ikinci adıma geçiyor aslında. İkinci adım bu. Cinayet büroya devrediliyor ve cinayet büroya devredildiğinde savcı hemen çalışmaya başlar, soruşturmayı derinleştirir. Yine bütün ailenin ifadesi tek tek alınır. Bütün kameralar tekrardan kontrol edilir. Bir şey kaçtı mı, gözden kaçmadı mı, telefon sinyalleri, HTS kayıtları, mesajlar, geçmişe dönük mesajların geri getirilme işlemi, işte bu tren garındaki olay yok 7 günde silindi, silinmediği hikayeleri var. Ve dolayısıyla o silindi, silinmediği hikayeleri eğer gerçekten, hani gerçi onu Erdem bize belgesiyle göstermişti 7 gün tutulduğuna dair. Bunu da geriye dönük kurtarma yapabilirler. Görüntü kurtarma. Narin Güran cinayetinde TÜBİTAK'a göndermişlerdi. Tabii bunun gündem olması gerekiyor. Hem sosyal medyada hem medyada çok ciddi bir şekilde konuşulması gerekiyor ki devlet bu konuda daha fazla efor sarf etsin. Narin Güran da öyle olmuştu. TÜBİTAK'a gönderilen görüntülerden bazıları kurtarılmıştı. Ve aynı şekilde de burada da o tren garında kim nasıl o bileti aldı ve ne zaman kim iptal etti, bunu netleştirir ve net bir şekilde ortaya çıkarırsa aslında bu araştırmalar yapılarak yine ailenin telefon görüşmeleri, telefon trafiği, o gün kimlerle görüşüldü, nasıl bir trafik, o saatte kaybolduğu iddia edilen saatte yoğun görüşme yoğunluğu var mı, en çok kimlerle görüştüler, bunların hepsi araştırılır ve araştırıldıktan sonra ilerlenir. Tabii cinayetin çözülmesi hiçbir tarih veremeyiz ama o veriler toplandığında muhtemelen bazen bu bir ayda olabiliyor, 3 ayda olabiliyor ve maalesef yıllar da sürebiliyor. İşte Çağla Tuğaltay cinayeti tam 25 yıldır burada. 25 yıldır çözülemedi. Yani inşallah öyle olmaz. Ne kadar çok gündem oluşturulursa, ki adli tıp raporundan sonra bu daha çok önem arz edecektir. Ne kadar çok büyük gündem olursa o kadar iyi olur. Yani benim size tavsiyem yayıncılarla, özellikle de hani ben söylemiyorum şimdi gerçekten TikTok'ta, özellikle gerçekten TikTok çukurunda iğrenç, yani ben Fatih'in sol ayakkabısıyım diye yayın yapan tipler var. Fatih benim, ben onun sesiyim diye yayın yapanlar da var. Bunların çok da bir şeyi olmuyor, katkısı olmuyor sürece ama bu işi için yıllarca bilinçli yayıncılık yapan ve aynı zamanda da ehliyetli yayıncı diyeyim, en azından biliyorsa işi, neticeyi, yani kültürlü <laughs> olması da önemli bir safha. Bunlara da güçlendirirseniz gündemi iyi olur. Yani yayıncılara ya da gazetecilere, medyaya küserek değil, Esra Erol dahil olmak üzere, başta olmak üzere hatta küsmek yerine onlarla birlikte yol yürüyerek. Tabii ki sürçülisanlar olacak, tabii ki yanlış anlaşılmalar olacak. Siz o yanlış anlaşılmaları tekrardan düzelteceksiniz. Düzelte düzelte, düzelte düzelte, üstüne koya koya ilerlenecek ve gidecek. Böylece de olay çözülür. Bunun lamicimi yok ama ne kadar gündem olursa o kadar çok hızlı çözülür. Çünkü görgü tanıkları da belki ortaya çıkar diye düşünüyoruz. Ama onun için adli tıp raporunun gelmesi gerekiyor ve TikTok pavyonundan gerçekten çıkılması gerekiyor. Yani TikTok çukuru Bak izleyicimiz de öyle söylemiş. TikTok pavyonundan çıksın aile ve sözcüleri bir zahmet demiş. Vallahi çok doğru söylüyor. Orada suya yazı yazıyorsunuz. Suya yazı yazarsanız da hiçbir anlamı olmaz. Maalesef orada suya yazı yazılıyor. Her zaman söylediğim gibi. Ha tabii anlık paralar kazanılıyor. O ayrı bir şey. Herkes para kazanabilir. Burada benim de yadırgadığım hiçbir şey yok ki ben yayıncılar arasında her zaman söylerim. En dürüst yayıncılardan biriyim. Ben hep söylüyorum. Ben geçimimi buradan sağlıyorum. Tabii ki bir gazeteye yazıyorum. Oraya da çalışıyorum ama oradan gelen para öyle beni geçindirecek bir para değil. Ama ben YouTube'dan asıl gelir kaynağım olduğu için ben hem işimi iyi yaparak ve aynı zamanda da geçimimi sağlayarak buradan devam ediyorum. Ben birileri gibi ben bu işi para için yapmıyorum, ben Allah rızası için yapıyorum diyemem. Ama ben Allah rızası ve kendi bilgi birikimim ki gazetecilik birazcık şey bir hastalıklı bir meslektir. Yani yerinizde duramazsınız, haber peşinde koşarsınız. Kendi mesleğimin verdiği refleksle birlikte aynı zamanda da ama ben para kazanmazsam mesela, benim geçimimi, kiramı ödemezsem benim burada ne işim var? Gazeteme gider tekrar çalışır, sadece orada maaşımı arttırıp devam etmeye çalışırım. Yani hikaye bu. Onun için bazılarına yok ben Allah rızası için yapıyorum falan filan diyen insanlar öyle konuşmayı bilmiyorsa lütfen söz hakkı vermeyin.